Valla Hasan Arat'ın basın toplantısına kadar bir yayın yapalım dedik. Hazır bekleyenler vardır basın toplantısını. O vakte kadar bir yayın yapalım. Basın toplantısında ne konuşulur ne konuşulmaz onları da bir değerlendirelim. Fakat arkadaşlar benim e, bugün attığım bu başlık e, şimdi Talisca'yı kim almak istiyorsa alsın, hiç dert değil. Nereden çıktı diyor Kadircan Talisca. Şimdi arkadaşlar ben bir başlık attım mı altı doludur. Boş başlık atmam. Beşiktaş ne dedik? Bundan sonra Talisca'nın kendisini değil yeni Talisca'lar bulmalı. Efendim Muçi bir Talisca olur mu olmaz mı bilmiyoruz. Ama bir potansiyeli var. İyi bir oyuncu, yetenek, iki ayağını kullanıyor. Kanatlara kaçabilen, santrafor arkası oynayabilen bir oyuncu. Daha genç, eksikleri vardır. Eksiklerini de işte böyle Santos gibi bir hocanın yanında mutlaka tamamlar. Eğer işleri de rast giderse bence o yetenek uygun bir fiyata buradan gider. İşleri rast giderse. Ama bu futboldur. Dün dündür, bugün bugündür. Bakın otuz yaşına gelmiş Talisca'ları, yirmi dokuz yaşına gelmiş Talisca'ları artık son altı yedi senesi Çin'de ve Arap coğrafyasında geçmiş. Türkiye gibi sert ligden uzakta kalmış bir Talisca'yı artık Beşiktaş taraftarı aramaz oldu, anmaz oldu, konuşmaz oldu. Bu felsefe çok önemli. Şimdi bu yaz transfer döneminde Galatasaray özellikle Talisca için nabız yoklandı, haberler yapıldı falan. Alabilirler. Ben hep söylüyorum. Ben bunu yaz transfer döneminde de söylemiştim. Alabilirler. Alın. Fenerbahçe de alabilir. Trabzonspor da alabilir. Hiç dert değil. Profesyonel hayatı. Öde parayı al.
Bu transferde gol atma, çalım atma. Bakın transferde gol atma, çalım atma, bacak arası atma. Bunlar Beşiktaş, mevcut Beşiktaş yönetiminin hiç umurunda değil. Ya transferde çalım atmaya çalışmak maliyetli bir iş demek. Gerçekten çok maliyetli. Yani mesela Rashica'da Galatasaray'la yarışa girmeseydi veya başka bir Rashica yeteneğini bir oyuncu alsaydı belki daha az maliyete mal olacaktı. Bu bir gerçek. Ama beni anlamadığım bir nokta var. Halil Özer de bugün e, Twitter'da yazdı. E, Milliyet yazarı Halil Özer. Ya diyor bu diyor Beşiktaş'ın transferleri Galatasaraylıları, Fenerbahçe'leri niye rahatsız etti diyor. Beşiktaş şampiyonluk yarışında değil ki arkadaşlar. Hakikaten niye rahatsız oluyorlar? Ben yani bu arada bütün Galatasaray taraftarı, Fenerbahçe taraftarı için söylemiyorum bunu. Ben dijitalciler, sosyal medya fenomenleri, işte eski gazeteciler diyeyim. Onlar için söylüyorum. Ne oluyoruz abi? Yani neyi rahatsız etti? Milyonlarca euroyu bir sürü oyunculara yatırdılar. Bazılarından verim alamıyorlar. Onlar sizi rahatsız etmiyor da niye bu rahatsız etti? Ha Beşiktaş çok mu para harcadı? Vallahi harcadı. Onu söyleyeyim. Yani Beşiktaş tarihinin en astronomik bonservis bedellerini ödüyor bu yönetim. Biri on üç buçuk garanti bonuslar bonuslar dersen on üç buçuk derim. Kiralama parası. Musrati. Diğeri on milyon. İster taksit olsun, ister kredi kartını <laughs> öde. Ne olursa olsun. Bu para Beşiktaş'a borç olarak yazıldı. Yani Beşiktaş'ın önümüzdeki üç dört senesine bunlar borç olarak yazıldı. Bu bir gerçek. Ama vardır bir hesabı. Sponsorluklar geldi, o geldi, bu geldi. Vardır bir hesabı. Çünkü ortada bir takım yok. Buradaki mesele eleştirilebilir. Niye bu kadar para harcandı falan. Bu başka bir şey. Verim alınırsa bu iş konuşulmaz. O ayrı nokta. Ama diyorlar ki bizim bu kadar çok para harcamamızın nedeni bir önceki transfer dönemi. Çünkü bir önceki transfer döneminde harcanan paraların yüzde yetmişi boşa gitmiş. Öyle görüyorlar. Bu kadar para harcayıp da ortada bir takım yoksa biz de ortada bir takım kurmamız için para harcamamız lazım. E beni bu parayı harcamama neden olan bir önceki transfer dönemi diyorlar. Şimdi baktığınızda doğru. Bir önceki transfer döneminden verim alınamıyor. Amartey Afrika'dan yeni geldi. Masuaku daha yeni dönüyor. Aboubakar sakat geldi. Omar geç geldi. O en kritik dönemlerde. Bu nasıl bir planlama?
Bir dakika. E Onana'da bir şey çıkmadı. E Rebic yok ortalıklarda. Bir var bir yok. E bu nasıl iş arkadaş? Muleka'yı anca. Dolayısıyla bir önceki transfer döneminden dolayı Beşiktaş yönetimi bu parayı harcamak zorunda kalmış diye benim kulağıma geliyor. Ama tabii ki bir Beşiktaş taraftarı ve kongre üyesi ya bu para çok harca değil mi diye sorar. Sormalı da. Bundan yönetim hiç rahatsız olmasın. Sormalı. Sorgulayan taraftar, sorgulayan camia. Ama iyi adamlar aldı mı kimle konuştuysam bir tanesi kötü laf söylemedi. Bak bir tanesi kötü laf söylemedi. Kötü bir eleştiri yapmadı teknik, taktik konusunda. Ama bu paralara çok daha iyi adamlar alınabilir miydi? Orada artık riske girmediler herhalde. Bilmiyorum. Fakat arkadaşlar yorumlarınızı görüyorum fakat şunu yapayım. Bu transferler Beşiktaşlıların dışındakileri neden rahatsız ediyor bu kadar ben anlamıyorum. Şampiyonluk yarışında değil Beşiktaş. Çünkü dediler ki ya bu Beşiktaş artık dört beş sene toparlayamaz. dört beş sene bu Beşiktaş maddi olarak bir çözüm bulamaz. Çünkü Galatasaray Fenerbahçe rekabeti üzerinde planlanıyor bu lig bazıları kafasında. Daha bu işin hakem tarafı da var. O da gündeme gelecek. Niye rahatsız etti Beşiktaş dışındaki takımın medyasını tut, efendim sosyal medyasını tut. Niye rahatsız etti? Hakim Ziyech nerede ya? Halil Dervişoğlu nereye gitti? Edin Dzeko'dan performans alınamıyor. Bir sürü şeyler var atıyorum. E niye yani? Niye hep Beşiktaş? Ne oldu? Ne oldu? Ya bak şu transferler mesela Musrati Fenerbahçe'ye gelseydi yer yerinden oynardı. Ha gene oynadı yer yerinde. Ama niye arkadaşlar? Niye? Ya niye bir tane Beşiktaş yorumcusu dışında diğer takımların yorumcuları ya böyle bir adamları iyi ki aldı Beşiktaş. Biz böyle adamları izleyelim. Ben dedim ki Galatasaray Fenerbahçe'yi kutluyorum böyle adamları getirdiği için. Bu ligde bunları seyredeceğiz. Bizim için büyük bir keyif diyorum. Onlardan diyen yok bunu. On, kimse de söylemiyor böyle bir şey. O nedenle arkadaşlar enseyi karartmayın. Bu kadar panik olduklarına göre herhalde, bu kadar çok salladıklarına göre herhalde demek ki çekindikleri şeyler var. Bataklığı Beşiktaş kurutacak. Bataklığı Beşiktaş kurutacak. Rahatsız olanlar olsun.
Bataklığı Beşiktaş e, kurutacak. Samet Şahin, o ifadeyi bir daha yazarsan silerim. Lütfen. Burada kodlu da olsa küfür, hakaret yok. Evet Burç, teşekkür ediyorum. Güzel insan. Yayını da beğenelim. Bu e, Hasan Arat'ın basın toplantısına kadar yaptığımız bir yayın. Hasan Arat basın toplantısında bu süreci anlatacak. Bakın bu süreci anlatacak arkadaşlar basın toplantısında. Mesela Başar transferinden neden vazgeçildi? Eminim ki orada Beşiktaş'ı köşeye sıkıştırmaya çalıştılar. Beşiktaş dedi ki hadi lan kimsiniz? Bu kadar. Bence. Bence bu. Samet ya şey yapma yani burada e, bu ekranda küfürlü şey gözükmesin istiyorum. Burası temiz, seviyeli, düzeyli sohbetler var. Hanımlar da izliyor. Ee, olmasın istiyorum. Yani o anlamda söylüyorum. Bana olmadığını biliyorum. Hasan Arat'ın basın toplantısı Tuncay Bey e, üçte. İmza töreni üçte. Daha doğrusu Hasan Arat'ın basın toplantısından öte yeni transferlerin imza töreni arkadaşlar. Ee, o yüzden bu böyle işte e, Beşiktaş'a gol atmak için Talisca'yı yaz transfer döneminde böyle düşünenler var. Buyurun alın. Lütfen alın hatta. Lütfen alın. Sevgili e, Veysel Çevik, e, pardon ha, Onur Görüm. Bak da Beşiktaş iyi paralar veriyor. Onlar da fazla istediler. Ya Galatasaray Fenerbahçe parayı ödeyince kimse bir şey demedi. Hiç kimse bir şey demedi. Tam tersine salağı anlatır gibi anlatıyorum diyen temsilcileri vardı, sosyal medyada anlattılar. Ve Beşiktaş olunca evet bence de çok para. E o zaman öbürlerini de konuşalım. Tamam, öbürlerini de konuşalım. Açsınlar borsayı, hepsi şeffaf bir şekilde konuşalım bakalım. Ben yapınca rahatsız oluyorsun da sen yapınca niye rahatsız olmuyorsun? O yüzden arkadaşlar bak Beşiktaş'ın kenetlenme dönemi. Kenan Ufuk, teşekkür ederim yol gösterdiğin için. Ben bunca yıldır bilmiyordum. Çok cahildim bu konularda. E, bu tavsiyeni dikkate alırım. Sevgili Kenan Ufuk. E şimdi bana diyorlar ya abi sen bu yönetimi niye eleştirmiyordun diye. Nerede neredeler?
Neredeler? Ya abi sen haklıymışsın. Neredeler abi? Şu an kimse bir şey yazmıyor. O attıkları çamurla kaldılar gittiler. Ben dedim ben transfer döneminin bitmesini bekleyeceğim dedim. Ya transfer dönemi bitmeden ben yönetime transferde sen başarısız diyemem ki. Diyemem. E neredeler? Attılar çamuru gittiler. Eski yönetimi eleştirmedin abi diye. Gir bak bakalım neler söylemişiz eski yönetime. Beni kaç defa aradılar. Ama hakaret etmedim. Tabii siz herhalde küfür edin diye bekliyorsunuz benden. O bazılar için söylüyorum. Dostlar için bunu söylemem. Sevgili Fatih Sert kanala katkından dolayı çok teşekkür ediyorum. İyi oldun. Evet. Hatta sen her yarın transfer bekliyorum dediğinde benim umudum daha çok kaybolmaya <laughs> başlamıştı. Yani sevgili Burak. Al Musrati gizli yürütüldü. Ee, Braga'daki oyuncular adam gelip vedalaşınca öğrendiler. Valla Beşiktaş'ın kendi sosyal medya şeyinde e, herkes birbiriyle kavga ediyor. Kusura bakmasınlar. Ya Mehmet Ayşegül Benzema çok pahalı ya. Benzema yani olmaz. Yani Benzema'yı da alırlarsa artık yazın falan yok artık. Ya Z kuşağı demiyorum da ben onlara işte genelde kardeşlerim derim. Z, X kuşağı falan bunlar küreselcilerin o gençlere taktığı isimler. Ee, o yüzden. Ama gençler çok e, aceleci ya. Evet arkadaşlar. Valla ben bir şey söyleyeyim. Rosier'i kim alıyorsa alsın. Umurumda değil. Neden transferlere rahatsızlık duyuyorlar? Demek ki doğru planlama. Es, yazın ona kimse Beşiktaş'ın transferlerinden rahatsızlık duymadı. Bir tek Rashica'nın transferlerinde rahatsızlık duyuldu. Filiz Orman hoş geldin. Rosier daha tutmaz Cem Batı, doğru söylüyorsun. Sal gitsin.
Artık bakın arkadaşlar. Enseyi karartmayın diye üyeliğimiz var. Kanalın katıl butonu. Arkadaşlar, Rosier'le Talisca ile vedalaşın. Redmond'la vedalaşın. Quaresma zaten bitti. Vedalaşın. Ya insan ömrü bitiyor arkadaşlar ya. Bırakın da bazılarının kariyeri bitsin. Yapmayın. Geçmişte çok kalmayın. Naftalin kokmayın. Yeniye bakın. Bak Semihler geldi. Bak Demir Ege'ler geldi. Bak Muçiler geldi. Bak gençlere bak. Artık kalmayın eskide. Ya yok istiyorsanız Mario Gomez de gelsin. Babel de gelsin. Caner Erkin de gelsin. Bitti abi. Bir dönem biter. Evet Erkin Dinç, eskilerle vedalaşın. Doğru söylüyorsun. Ya bana Weghorst yazmayın, gözünü seveyim ya. Weghorst yazıyorlar halen ya. Ya ne Weghorst? Önümüze bakma vaktidir Oğuz Gökalp. Altyapıda iyi sağ bek var. Ama zamanı var. Aynen abi bak, ölü toprağı üzerimizden atmaya başladık. Devamı gelsin. Hiç gerek yok. Eskiler nedir ya? Ya mesela eskilerden de böyle bir yardımcı hoca falan yaratmaya çalışma durumumuz var. Öyle değil arkadaşlar. Olmuyor. Bakın isim vermiyorum. Yardımcı hoca, iyi yardımcı hoca devamlı yardımcı hocalık yapan biridir. Futboldan yeni çıkmış birinin yardımcı hoca yaptığınız zaman hemen olmuyor bu. Ya böyle duygusallık, romantizm, isim bunlar öyle değil arkadaşlar. Bu işler başka işler. Hiç futbol oynamamış yardımcı antrenörler var biliyor musunuz? Valla ben şu an için Sayın Sin- e, Rahmi Koç sadece bu dönemde zaten hep Beşiktaş'ın içerisinde. Bir de bu durum da bazıları rahatsız ediyor nedense. Böyle bir koç grubu e, yani ben çocuktum, koç grubunu okuyordum Beşiktaş'ta ya. Yani o zamanlar hiç şampiyonluk yarışında olmayanlar koç grubunu okuyordu Beşiktaş'ta ya.
İşte algı böyle kötü bir şey. Bak, eğer bazı kulüpler bu sosyal medyada trollük kiralama işlerini bırakmazsa bu işin gidişatı hiç iyi değil. Yarın bugün bu ligin bir marka değeri olacak. Kulüpler Birliği gibi bir oluşum olacak. Bir şirket kurulacak. Orada diyecekler ki bir dakika, bu trollerle falan çalışmaktan vazgeçin. Trolle çalışan kulüp mü olur ya? Evet, Masuaku da önemli bir transfer arkadaşlar. Kartal yuvalarından alışveriş ama kartal yuvalarındaki o ürün de biraz genişleyecek arkadaşlar. Sevgili Blackhan, katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Kartal yuvaları ürün e, portföyü artık neyse e, değişecek, biraz daha genişleyecek. Weghorst, Duba gibi öyle oyuncular değil. Tabii ya, Weghorst yapmayın hocam. Bataklıkta yürüyor gibi koşar artık. Yaş ilerledi. Bir de e, sayın yönetimden ricamızdır. Beşiktaş'ta oynayabilecek Türk futbolcular. Yani artık diyoruz ya Beşiktaş'ın oyuncusu. Beşiktaş'ın oyuncusu olabilecek Türk futbolcular. Yetenek olarak Beşiktaş'ın oyuncusu olabilecek Türk futbolcular. Var abi. Var. Yavaş yavaş altlara dolduruyorlar. Onu söyleyeyim. Mehmet Ayşegül de aramıza katıldı. Enseyi karartmayın üyeliği değil mi Mehmet Ayşegül? <laughs> Filiz Orman, sana çok teşekkür ediyorum. Gördüm mesajını. Hocam bir şey söyleyeceğim. Şu an bu, bu transferleri çok şaşırıyorlar ya. Yani Beşiktaş tarihinin en pahalı transferleri. E, büyük de risk aldılar. Saatçi iyi gitmezse e, çok eleştirirler. Çok üstlerine giderler. O yüzden Beşiktaş ateşten bir gömlek giydi bu yönetim. Bence kenetlenme zamanı, bence birlik olma zamanı. E, Türk futbolunun içerisindeki anti Beşiktaş yapıya karşı bu yönetimin arkasında durmak demek, Beşiktaş'ın arkasında durmak demek. Beşiktaş öyle e, bazı kendini bilmezlerin e, entrikalar çevirebileceği bir yer değil. Türkiye'nin ilk spor kulübüdür. O yüzden Beşiktaş yönetimi bence en önemli şey bu. Dostlar.
Bir telefon geldi ama sonra bakacağım çünkü ee, evet. Amir tam da etkili olacağı bir ortam olmuşken sakatlık maalesef. Maalesef. Ama bunlar işte futbolun içerisinde olan durumlar arkadaşlar. Her ihtimali göz önünde bulunduracaksın. Herkese tabii ki Hanifi Şeker'in dediği gibi iyi güneşli hafta sonları. Ee, yani güneşli günler illa Şenol Güneş'te gelecek diye bir şart yok Beşiktaş'ta. Güneşli günler e, başka türlü de gelir. Onur Öktem ne transfer haberi geldi? Ya Mehmet Anaç halen Talisca diyorsun ya. <laughs> Gelmesin Mehmet Talisca. İstemiyorum ben. Valla Semih'i arada kaynatırsanız, Semih'i kenarda tutarsanız kim tutarsa tutsun kendine iş arasın. Bu kadar net söylüyorum. Böyle bir değer gelmiş kapımıza kadar. Evet. En iyi para edecek oyunculardan biridir Semih arkadaşlar. Valla orta saha kurgusu için henüz erken arkadaşlar. Ben de şimdi bakıyorum yeni şeyler var mı? Birazdan da zaten basın toplantısı başlıyor. Ama sizden ricam abone olmanız kanala, üye olmanız, şu sayıyı bir yukarıya çıkartalım. Gerçekten kanalı e, o yüz bin seviyesine ulaştırmamız lazım. Tabii ki bu evden böyle bir yayınla değil. Şu transfer dönemi de bitti. Artık burada içerikler de olacak mutlaka. Yeni konuklarımız da olacak mutlaka. E, aranızdan, işleriniz, e, içinizden de birileri olacak mutlaka. O yüzden şu e, abonelik, üye sayısı bunlar çok önemli. Basın toplantısı birazdan başlayacak. on beş dakika sonra e, canlı yayın televizyonlardan ve efendime söyleyeyim. Sonra gene basın toplantısı sonrası konuşuruz. Ben e, on yedi on dokuz arası A Spor'dayım. Hem bunu e, hem de işte günün maçlarını konuşacağız. Efendim beklerim. E, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Çıkmadan bir beğenirseniz çok sevinirim güzel insanlar. Sağlıcakla kalın. Enseyi karartmayın. Unutmayın. Üyeliğimizin de adı da zaten Enseyi Karartmayın.
Efendim sağlıcakla kalın. İyi hafta sonları herkese.